Peygamberim var iken, sizin başınızdan aşağı benim ayetlerim okunuyorken nasıl kafir olursunuz diyor. Bak, küfre kadar götürüyor. Yahudinin bir şiirini dinleyip kalkıp silah çekiyor birbirine. Kim Allah'ın dinine sarılırsa o dosdoğru yola kavuşmuştur. Resulullah hemen ayetlerle geliyor. Bakıyor ki kabileler silahlanıyor, birbirine savaş açacak. Hemen ne buyuruyor? Siz nasıl ben aranızdayken bu ayetler indi sizin hakkınızda, şimdi nasıl harbedeceksiniz? Durun bakalım. Estağfurullah, buyur ya Resulallah diyorlar. Bu ayetleri bir okuyor. Bunun üzerine hepsi tevbe ediyor, yola geliyor. Rabbimiz bu ayetlerinde ne hakikatler beyan ediyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entüm muslimûn. Ey inananlar! Allah'tan hakkıyla korkun, gerektiği şekilde korkun ve İslam'dan başka bir dinle bana gelmeyin. Ancak Müslüman olarak ölün. Müslüman olarak ölmenin şartı Müslüman olarak yaşamaktır. Bugün sen Yahudi gibi yaşarsan Müslüman olarak ölemezsin Müslüman. Bugün Hristiyan gibi yılbaşı kutlarsan son nefeste imanını kurtaramazsın kardeşim. Mevla buyuruyor ki Müslüman olarak ölün, İslam'dan gayri dinle gelmeyin huzuruma. İşte biz o imanımızı kurtarmak için, o İslam'ımızı son nefeste de bağışlaması için bugün bu meclislerde toplaşmışız. Elhamdülillah. Ama kötü yollardaki kardeşlerimize de duacıyız. Allah onları da bu cemaatlara kavuştursun. Peşinden Estaizu billah. فَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا فَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ.
Sadakallahul azim. Allah'ın ipine hep birden sarılın. Allah'ın ipi Kur'an'dır, şeriattır, sünnettir. Onlardan ayrılmayın. Ey Müslümanlar, birbirinizden de ayrılmayın. Elhamdülillah bu cemaat nerede dersek birbirimizle beraber elhamdülillah. Dünya ahiret. Çamura geliyor, yağmura geliyor, kar yağsa geliyor. Allah için geliyor. Mizanlarına konacak inşallah. Allah'ın sizin üzerinizde çok büyük nimeti var. Ey müminler, o nimeti düşünün. Kardeşim, şu nimeti nasıl düşünmezsin ki? Lütfen rica ederim. Bu gece bizden birimiz zina meclisinde olabilirdik. İçki içebilirdik. Kumar oynayabilirdik. En azından televizyonda dans edenleri seyredebilirdik. Bizden birimiz bu, bu belaya düşebilirken Allah bizi aldı, bu rahmete düşürdü ya. Ben bu nimeti nasıl şükrünü eda edeceğim? Bunu Rabbimden bileceğim. O zaman Rabbim artıracak benim nimetimi. Eğer sen dersen ki ben yoldayım zaten, ben düzgün adamım, ben bulurum bu yolları. Olmaz. Rabbim bulduruyor. Bu nimetimdir diyor. Düşünün. Siz birbirinize düşman idiniz. Siz evvelce kafir idiniz. Kalplerinizi birleştirdim diyor sahabeye. Sizi İslam nimetiyle kardeş ettim. Bugün şu cemaat bundan evvel birbirini tanır mıydık? Allah için sevmeyi birbirini bilir miydik? Böyle yerlerde buluşabilir miydik? Bak bugün Allah ne imkanlar açmadım. Bir zamanlar Allah demek yasak değil miydi? Ezan yasak değil miydi? Elif yasak değil miydi kardeşim? Bugün bu kadar Müslüman toplaşarak bu cemaatler nasip olması Allah'ın nimeti değil mi bize? Bu yolda ilerledikçe Rabbim nimetini artıracak, küfrün zincirleri tamamen kırılacak, İslam'ın nuru çok yakında parlayacak. İnşallahurrahman. Ama siz sebat edin, devam edin, cihad edin. Milleti davet. İnşallah Rabbim yola getirecek. Bak ne buyuruyor? Siz cehennem kuyusunun ağzında dolaşıyordunuz. Bak, az kaldı içine düşecektiniz. O kuyunun kenarından sizi ben çıkartmadım mı Allah? Hey Müslümanlar! İçinizde evvelce içki içenleriniz yok mu? Kumar oynayanlar olmadı mı? Zina edenler olmadı mı? Faiz yiyenleriniz olmadı mı? İçinizde ne kadar günahlara düşmüş, bugün burada gelmiş, tesbih namazı kılacak, hepsi affolup çıkacak. Ben bu kuyudan sizi çıkartmadım mı Allah buyuruyor. Şimdi nasıl nimetin kıymetini bilmeyesin? Dikkat edin. Bakın size bir kıssa anlatayım. Tefsirde Ruhul Beyan'da geçiyor. İsa aleyhisselam havarileriyle beraber, yani yakın adamlarıyla beraber Bir kasabaya, bir kariyeye uğruyorlar. Gezerken on iki havarisiyle beraber bakıyorlar ki o kasabanın halkının hepsi olduğu yerde ölmüş düşmüş. Dükkancı dükkanında, sokakta gezen sokakta, evdeki evde kimse kimseyi gömememiş. Yani bir anda ölmüşler. Hep cesetler ortada. İsa Aleyhisselam buyurdu ki havarilere, bu halka, kariye ahalisine toptan bir azap gelmiş ki kimse birbirini gömememiş. Allah'ın gazabına çarpılmışlar. Dediler ey Allah'ın peygamberi sen sor Mevla'ya ki bunların hali nedir? İsa Aleyhisselam sorunca Rabbim buyurur ki ya İsa şimdi gidin, hava karardı mı gelin, o cesetlere sorun, onlar size cevap versin. Çünkü ruhlar ölmüyor, ruhları Rabbim konuşturur. Ölülerle konuşulur mu? Resulullah Efendimiz Bedir'de çukuru kazdı, yetmiş tane gavuru o çukura gömdü. Ebu Cehil de oradaydı. Bedir'de yetmiş gavuru ne yaptı? Çukura gömdü. Üç gün durdu harp meydanında, sünnetidir. Yaralıları saracaklar, tedavi olacak, Müslüman şehitler olursa gömülecek falan. Üç gün dururdu. Medine'ye hareket edecek, geldi kuyunun ağzına devesiyle beraber. Ne dedi onlara? Ey kafirler! İnna vecednâ mâ va'denâ rabbunâ hakka. Biz Rabbimizin bize verdiği sözü gerçek bulduk. Rabbimiz bizi galip etti. Fel vecedtüm mâ va'de rabbukum hakka. Size de Rabbiniz vaat etti geberdiğiniz gibi cehenneme. Siz de buldunuz mu dedi. Hazreti Ömer dedi ki yanında, ya Resulallah, ecsadün bile arvah, ruhları çıkmış, cesetleri çukura konmuş. Sen bunlarla nasıl konuşuyorsun? Keyfe tükellimu ecsaden bile arvah. Kainatın efendisi Buhari hadisinde ne cevap veriyor? Ma entüm bi esma'a bima kulum. Ey Ömer, benim şimdi konuştuklarımı sizin hiçbiriniz onlar kadar duyamıyorsunuz. Onları Rabbim duyurtuyor onlara, ruhlarına duyurtuyor. İsa Aleyhisselam geceliğin geliyor. Kariye ahalisine, ya ehlel kariyeti, ey kasaba halkı, lebbeyk ya ruhallah. Ruhlardan bir ses geliyor tek. Ey Allah'ın ruhu, yani Allah'ın ruhundan üflenmiş, babasız yaratılmış. İsa Aleyhisselam'ın lakabı Ruhullah, babasız. Buyur. Ma balüküm, ne oldu size diyor. O cevap veriyor o ses. Sahibi görünmüyor. Cesedi yerde, kimin kimin cesedi. Ses ruh, ruhu sesleniyor. Diyor ki bitna fil afiyeti ve asbahna fil afiye. Dün gece yedik, içtik, eğlendik, sabaha hepimiz kendimizi cehennemin dibinde bulduk.
Bak şimdi bugün yılbaşı kutluyor bu gece. Bu gece bu yılbaşı kutlayanlar ne biliyorlar sabaha neredeler? Bu gece Ezrail Aleyhisselam gelse onlardan birini sarhoşken alsa, onlardan birini zinada yakalasa, kim bilir ne kadar sarhoşlar şimdi virajı alamayacak boğazdan aşağı. Şimdi bu gece haberleri dinleyin. Gavurlarda Noel kutlamalarında ne kadar geberen oldu. Şimdi burada da bakın. Uuu hoca efendi bu sene çok teşkilat kuruldu. Nasıl? Polisler bekliyor, belediye bekliyor, yangın idaresi bekliyor, can kurtaran bekliyor, sıfır üç yüz elli üç yüz elli imdat, ne oldu? Sarhoş, ayılan, bayılan ara. Vay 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 vay. Görüyor musun? Şimdi bak, akşam afiyet içinde sabaha cehennemde kendini bulmak var. Yani şu gece şimdi bir Allah'ın belası gelse, bir afeti gelse, bir azabı gelse, bir gazabı gelse. Biz bu cemaat niye toplandık buraya? Siper olalım. Niçin siper olalım? Kur'an'da diyor ki Estaizu billah velevlâ defullâhin nâse ba'dhum bi ba'din lefesedetil ard. Eğer iyilerin hayrıyla kötülerin şerrini defetmesem hepsini helak ederim diyor. Vallahi Musa Aleyhisselam'a ey Musa! Zikredenler olmasa isyan edenleri helak ederim. Tevbe edenler olmasa günahkarları yerin dibine batırırım Allah buyuruyor. Onun için bu cemaat nedir şimdi? Sigorta, siper. Niçin? Allah'ın azabını kaldırmak için dualar yapan cemaat. Bu cemaati çok takdir edip tebrik etmelerle bu cemaatin ayaklarına değil asfaltlar, bu çamurları altın kaplasalar haklarını ödeyemezler bu cemaatin. Ama bunlar bastıkları dalı keser bunlar. Müslümanlara düşmanlık eder bunlar. Halbuki bu cemaatin hürmetine yaşıyorlar. Niçin? Allah diyenler hürmetine yaşıyor. Evet kardeşlerim, bu arada şunu da duyurayım. Yarın sabah ne var? Fatih'teki Fetih Mescidim'de hatim duam var. Hatmi bitiriyorum ve duasını yapacağım. Niçin? Çünkü yarın bunların hepsi tam sabah namazı vaktinde uyurlar. Köpekler ne yaparlar? Köpekler gece yarısına kadar hav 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 hav. Sabah namazına yakın ne yaparlar? Hepsi uyurlar. Biz de koyun koyun gibi işte. Koyunlar ne yaparlar? Koyunlar erkenden yapar, teheccüde efendim kalkarlar erkenden. Şimdi biz inşallahurrahman evet sabah namazında ne yapmayacağız? Evde yatmayacağız. Bunların hepsi yatakta batakta. Bizim ne işimiz var batakta? Biz ne yapacağız? Sabah namazında Fetih Mescidi tabii gelemeyen herkes cemaate gidebilir. İstediğiniz camide namaza gidin. Ve özellikle bizim mescitte hatim duası yapacağız. Niçin? yetmiş bin melek geliyor amin demeye. Resulullah söz veriyor. Hatim duasına yetmiş bin melek iner. Hem namaz hatmi yetmiş hatimden eftal. O duada amin denecek inşallah. Bu milletin İslam'a dönmesi için, bu milletin bu Hristiyan yılbaşılarından kurtulup Hicri yılbaşımız yürürlüğe girmesi için bütün şirkten eser kalmayıncaya kadar Allah'ımıza yalvaracağız inşallah. Bu duaların yeri gelecek ve bunların zamanı yakındır inşallah. Gün be gün ilerliyor.
Mescit gece açık. Buradan uzaktan gelenler mescide gidebilirler. Kadınlar için de erkekler için de yerler açık. İnşallah sabah namazında hatim duamızı yapacağız. Nereden aklıma geliyor? Diyor ki afiyette geceledik, cehennemde sabahladık. Allah muhafaza etsin. Biz inşallah sabahımız da cennette, cemaatta, rahmette inşallah. Evet, muhteremler, İsa Aleyhisselam diyor ki sizin suçunuz, günahınız neydi? O cevap veriyor, diyor ki dünyayı çok sevdik, ahireti terk ettik diyor. Hiç ibadet yapmadık, hep dünya. Nasıl sevdiniz diyor? Çocuk anasını sevdiği gibi diyor. Çocuk anasını nasıl sever? Anası çocuğu döver, çocuk yine anam diye ağlar. Ben de diyorum ki bir tokatta ben çakayım şunu. Ulan anan dövdü seni, baban diye ağlasana, o yine anam diye ağlar. Yani biz de dünya bize ne kattarlık etse, yine dünya varsa dünya, yoksa dünya. Evet, muhteremler, İsa Aleyhisselam diyor ki sizin suçunuz, günahınız neydi? O cevap veriyor, diyor ki dünyayı çok sevdik, ahireti terk ettik diyor. Hiç ibadet yapmadık, hep dünya. Nasıl sevdiniz diyor? Çocuk anasını sevdiği gibi diyor. Çocuk anasını nasıl sever? Anası çocuğu döver, çocuk yine anam diye ağlar. Ben de diyorum ki bir tokatta ben çakayım şunu. Ulan anan dövdü seni, baban diye ağlasana, o yine anam diye ağlar. Yani biz de dünya bize ne kattarlık etse, yine dünya varsa dünya, yoksa dünya. Adama diyorsun ki dünyadan ne hayır? Ya diyor şöyle hastayım, böyle dertliyim, şöyle sıkıntılıyım. E, o zaman sen ahirete hazır ol. Yok be hoca, yaşayalım biraz daha. Hey seni sahtekar. Hem dünyadan bıkmış hem de ahireti istemez. Ya dünyayı nasıl sevdik, ahireti terk ettik. İsa Aleyhisselam diyor ki o adama, buraya dikkat. Diyor ki niçin bu kadar insandan bir tek sen konuşuyorsun? O da diyor ki sen bunların cesetlerini toprakta yatıyor görüyorsun ya, bunların aslında hepsi cehennem çukurunda ağızlarına ateşten gem vurulmuş, konuşamazlar. Ancak ben bunlardan değildim, dün gece aralarında bulundum eğlencede, onun için onlara vuran bela bana da vurdu. Fakat benim ağzıma henüz gem vurulmamış, kuyunun ağzında tutuluyorum. Dibine inmemişim ama bilmiyorum, yukarı mı çekileceğim, aşağı mı itileceğim, benim de halim perişan diyor. Hey gidi Müslümanlar! Bu tehlikelere insan atar mı? Allah buyuruyor ki siz cehennem çukurunun ağzındaydınız, ben kurtardım sizi İslam ile Kur'an ile. Ne atıyorsunuz kendinizi o cehennemin dibine daha? Evet, Rabbimiz Miraç gecesi Habibi Edib'ine ümmetini şikayet etti. Beş şikayet. Bir tanesi neydi? Habibim ben cehennemi kafirler için hazırladım. Ama senin ümmetin oraya girmeye uğraşıyor. İşte bu, bu bela nedir? Bu isyanlar nedir? Gavurum diyen yok.